O parayı kültürsüzlüğünden bitirdi. Hayır abi, yani bu sadece Mike Tyson'ın mevzusu da değil bu arada. Dikkat et. Birçok sporcu ya da işte birçok piyangoyu vuruyor adam. Piyangoda bir yıl sonra parasını bitiriyor. Ya da ne bileyim işte futboldu emekliye ayrıldı, basketbolda emekliye ayrıldı, tak. 2 sene sonra parasını bitiriyor. Niye? Hepsi mi kültürsüz abi? Çünkü para sahibi olmakla parayı yönetmeyi bilmek ayrı bir yetenek seti. Bir bunu kavramak lazım. Bak her zaman abi paranızı kendiniz yöneteceksiniz. Başka birisine devretmeyin. Bak bu hayatta devredilecek çok şey var abi. Mesela işini yapıyorsundur. İşinde senin ilgini gerektirmeyen bir şey vardır. Devredersin. Tamam mı? Ne bileyim işte senin işin mesela benim açımdan dikkate alalım. Ben YouTuber'ım. Edit'i devredebilirim. Rahat gözüm kapalı iyi yapan birisine devredebilirim. Çünkü benden çok daha iyi, çok daha yetenekli editörler var. İşte kapak fotoğrafını devredebilirim. İşte belli konuları devredebilirsin. Ya da bu iş senin işinde başkadır, devredebilirsin. Ama günün sonunda sen finansını başkasına devretmeyeceksin. Finansın temellerini öğreneceksin. Çünkü paran senin paran ve paranı, senin kazandığın paranı, alın terinde kazandığın paranı en fazla sen değer verebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ve bu şey olayı var ya, film ve filmlerin bir videosu var. Görmüşsünüzdür. Bunlar hani bir sponsorluk anlaşmalarını bir firmaya devrediyorlar abi. Firmanın adını açık açık söylemiyorlar ama aşağı yukarı araştırma yaparsanız kim olduğu belli. Bak firma sponsorluk anlaşmalarını senin için yapıyor. Normalde 100.000 TL'lik teklifi sana 10.000 TL, 15.000 TL diye sunuyor. 85.000'i cebine koyuyor. Bak işte finansını başkasına devrettiğinde ne oldu? Kazanacağın paranın 85 bininden olmuş oldun. Ve bunu ta yıllar sonra fark ediyorlar. Bu yani uzun süre beraber çalışıyorlar zaten. Türkiye'nin en ünlü kanallarından birisinden bahsediyorum. Film ve filmler. Ve düşünün böyle kaç kanal var. Ve şunu da düşünüyorum. Bana zaten hep sponsor konusunda bir firmayla firmanın benim yerime anlaşma yapması çok saçma gelmişti. Çünkü şöyle düşünüyorum abi. Firma onlarca YouTuber'la çalışıyor. Bana bir mail geldi. Ben maili firmaya yönlendirdim. O sponsor şey diyemez mi firma? Bizim böyle YouTuber'larımız da var bu arada. Hani şu bu bir iki YouTuber'ımız, bunu boş verin, buna da sponsor olabilirsiniz deyip yönlendiremez mi? Yönlendirebilir. Çünkü bana güya benim sponsorluğumu yöneten firma kendi kar amacını güdüyor. Başka YouTuber'larla çalıştığında, onu yönlendirdiğinde daha fazla para kazanacaksa kazanabilir. Neyse, günün sonunda şunu getirmeye çalışıyorum. Paranızı her zaman kendiniz yöneteceksiniz ve bu futbolcular, basketbolcular falan da paralarını yönetmeyi bilmiyorlar abi. Okumamışlar finans kitapları bilmem ne, hep başkası yönetiyor. Yatırımlarını da başkası yapıyor belki. Sonra ne oluyor? Zaten emekli ayrılıyorlar, patlıyorlar ondan sonra. Parayı yönetmeyi bilmiyor, parayı kullanmayı bilmiyor. Para akışını bilmiyor.
Ben paramı iplikçi ne demek? İplikçi ne demek? Abi şu da önemli. Mesela başkalarından yatırım tavsiyesi alırken şuna da dikkat edin. Her zaman bir şeyin mantığını anlamaya çalışın. Yani bak ben kendi videolarımda da şunu yapmaya çalışıyorum. Hani balık verme, balık tutmayı öğret mevzusu var ya. Balık tutmayı öğretmeye çalışıyorum bir açıdan ve birçok videomda bunu yapmaya çalışıyorum. Hedefim bu. Ve yani birisi sana şunu diyebilir. Git işte VTI satın al. Tamam ama niye bunu söyledin? Neye dayanarak söyledin? Mantık bu. Bunu mantığını öğrenmen lazım her zaman. Ve para tavsiyesi alırken insanlardan ekstra ekstra dikkat edin. Neden mesela videolarda yatırım tavsiyesi değil diye söylettiriyorlar? Yani güya bazı çoğu insan güya artık öylesine söylüyor, ağzından çıkıyor ama neden? Çünkü kendi al satını etkilemesi için. Ben şimdi diyelim burada 100 bin kişiye hitap ediyorum. Dedim ki Meta'yı alın. Meta'yı aldınız sonra tak satın dedim, sattım. Bu suç zaten de. Mevzuyu anladın. Bundan dolayı insanlar sizi yönlendiriyor abi. Senin cahilliğini sana karşı kullanıyor. Bak senin paranı senden başka kimse daha iyi yönetemez. Ama senin bilgilenmen lazım. Okuman lazım. Öğrenmen lazım. Mantığını kavraman lazım. <clears throat> Özellikle Brezilyalı futbolcular hiç bilmiyorlar. Allah Allah. Parayı kolay kazanan kolay kaybeder. Piyango sahibi de sporcu değil, bir değil. Bir saniyede biri onlarca yılda kazanıyor. Elbette eğitimsiz oldukları için sporcular kaybediyorlar. Paraların düşük oran. İkisi de eğitimsiz olduğu için kaybediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani ben para konusunda çok eğitimliyim diyemem ama bugün bana piyango gelse benim o parayı bir sene içinde kaybetmem imkansız. Yani imkansız abi. Yani çünkü uzun süredir finans kitapları okuyorum. Kendi işte şu an yeni yeni yatırım yapmaya başladım falan. Uzun süredir takip ediyorum. Hak iki tarafta da eğitimsizlik oluyor. Tabii ki kolay giden kolay gider şu da var. Ona da katılıyorum. Bak mantıken şöyle. Sen sporcu olduğunda büyüklük miktarlarda para kazanıyorsun. Bu parayı yiyorsun ama hala kontratın devam ettiği için aktif olarak devam ediyor. Sürekli para kazanıyorsun. Piyangoda bir defa kazandın, yedin bitti. Sporda kazanıyorsun. İşte kullanıyorsun kullanıyorsun. Yine bir anlaşma imzalıyorsun. Bir daha bir anlaşma imzalıyorsun. Bir daha. Aslında ikisinde de aynı mantık. İkisinde de bilgisizlik. Üniversite iktisat mı okuyorum ne kadar? Yok abi çok bak Pareto kuralını unutmayın abi. Pareto kuralı önemli bir kural. Hayatta alacağınız bir konuda hayatta alacağınız verimin %80'ini %20'lik kısımdan, %20'lik dilimden alırsınız. Dolayısıyla şunu unutmayın. Yani aslında çok derin bir yatırım bilgisine ya da derin bir finans bilgisine sahip olmanız gerek yok. Tabii ki ne kadar derin o kadar iyi ama finansta da %20 var. %20'ye odaklanırsan %80'i başarabilirsin. Bu da zaten senin zengin olmana yeterli olur. Ve bu her konu için geçerli. Yani uyku konusunda da geçerli. En temel konular piyano için de geçerli, gitar için de geçerli, en temel konular için de geçerli ve finans için de geçerli. Sana şey demiyorum, Warren Buffett ol demiyorum. Warren Buffett olmana gerek yok. Ama %20'yi öğrenebilirsin. En Yani en IQ'su düşük insan bile otursa, birazcık birkaç ayını ayırsa, birkaç kitap okusa, birkaç insan takip etse, mantığını anlamaya dayalı araştırmalar yapsa öğrenir abi. Öğrenir. Fazla yaymış oluyorsun bu noktada ve daha fazla büyüme potansiyeli daha yüksek. Finans hakkında kitap önerir misin? MJ DeMarco'nun Milyonerliğe Giden Hızlı Yol olması lazım başlık. MJ DeMarco. Bir de The Simple Path to Wealth. CJ Simmons miydi yazarı galiba. Ama bu kitap Türkçesi yok maalesef. Belki biri çevirir sonra. Bakayım, The Simple Path to Wealth. Aynen, The Simple Path to Wealth. Bu özellikle bu konuştuğumuz konu. J.L. Collins'miş yazarı, pardon. Neden C.J. Simmons diye aklım J.L. Collins diye aklım J.L. Collins. Ya oradaki biraz şey. Ha, tek tek hisse almak sıkıntılı abi, baştan söyleyeyim de. Bak orada da dikkat et. Orada da bir arıyorlar, seni yönlendiriyorlar. Abi başkasının sana, kendiniz araştırın abi. Allah aşkına kendiniz mantığı öğrenin. Rica ediyorum. Kitap okuyun. Mantığı öğrenin. Birisi size bir şey anlatıyorsa da bunun arkasındaki mantık ne diye sorgulayın. Başkasının yönlendirmeleriyle yatırım yapmayın. Evet.